Birlikte arena oynayacağız arkadaşlar. Bugün çılgın başlayacağım. Dın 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 dın. Yeni sezon. Bu ne şimdi? Bu iki saat açılmayacak galiba arkadaşlar. Bu ne şimdi? Açıl. Ha, şimdi açıldı. Hmm. Daha oyun açılmamış. Bu nedir? Arkadaşlar bu iki dakikalığına videoyu kapatıyorum. Geri geldim arkadaşlar. Geri geldim arkadaşlar. Heh, bunu seçelim. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Oyuna başlıyoruz. Oyuna başlıyoruz. Oyuna başlıyoruz. Oyuna başlamıyoruz. <laughs> Şaka şaka başlıyoruz. Görmüyorsunuz, görüyorsunuz hadi. Görüyorsunuz. Kafayı sıyırdım. Böyle açalım.
Welcome to Arena of Valor.
Bunu açalım. Tattira ta tattira tat. Bak ben patronum. Çalışacaksınız. Köle. Çalışacaksınız. Anladınız mı? Anlamadık abi. Anlamazsanız anlamayın. Ne yapayım?
First blood.
Şimdi gel buraya. Tat. Şimdi nasıl öldürdüm bak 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 bak.
You have defeated an enemy.
Böyle ölürsün işte.
Double kill.
Benle bulaşan böyle alır kardeşim.
Nice assist. An enemy has been defeated.
Vay, bana vuruyor. Adamlar gelsenize. Ami.
Ultimate.
Kaç. Heh, arkadan gelen ölür.
Onslaught. Executed. Executed.
Heh, öyle olursun. Ben işte öyle olur arkadaşlar. Bana sataşan ölür. Bu kadar basit. Kardeşim bu kadar basit.
Executed.
Arkamdakiler biraz hızlı olun, hızlı hızlı. Hop.
Executed.
Ben savaşayım, sen gitsin. Hadi herkes gelsin.
Executed.
Gidin. Bunu açayım bari. Git dedim.
Executed. Has destroyed a tower.
Woo.
Bloodbath.
Hı, böyle ölürsün işte.
Dominating.
Dedik. Belki ölebilirim. Hmm.
Shut down.
Öldü.
An enemy has been defeated.
Geldik.
Nice assisting. Nice assist. An ally has been defeated.
Katlet.
Your team has destroyed a tower.
Katletse katlettim. Ne yapayım?
An enemy has been defeated.
Geliyorum. Gidin oğlum. Gelin.
Koşuyorum. Gel buraya.
An enemy has been defeated.
Gel buraya. Al.
Double kill. Nice assisting.
Ha, ateşlemedi. Ateşle. A. Hı, tam ucu.
An enemy has been defeated. Ultimate.
Durun, benim de canım var kardeşim.
Double kill.
Sadece sizin canınız yok.
You have been defeated.
Ya kardeşim öldürmeyin. Ama arkadaşlar onu yanlış dedim. Ya söylemeye utanıyorum.
Your team has destroyed a tower.
Ya utanmıyorum, utanmıyorum ya.
Bloodbath. An enemy has been defeated.
Hmm.
Double kill.
Biz daha bir tane bile kule öldüremedik. Bu ne? Bir tane bile kule öldüremedik.
Nice assist.
Hmm.
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
İşte böyle ölürsünüz. Bakın işte iki kişiyi birden öldürdüm.
Nice assisting.
Heh, ölürsün. Hadi geçin. Tamam.
Your team has destroyed a tower.
Oç. Iıı.
Legendary.
Hadi bir kule öldürelim. Ha, bir kule öldürdük.
Double kill. Your team has destroyed a tower.
Hmm.
Ultimate.
Kaç.
An enemy has been defeated. Double kill.
Arkadaşlar.
Ultimate.
sekiz dakika olmuş. sekiz dakika olmuş. Video çekelim.
Your team has destroyed a tower.
Hmm.
Kardeşim ben ondan sıkıldım.
Your team has destroyed a tower.
Teslim olacağım. Teslim oldum mu? Teslim olmaya daha süre.
Bloodbath.
Siz bir geçin öne.
Double kill. Triple kill.
Hmm.
You have defeated an enemy. Ultimate.
Arkadaşlar. Plan kurduk. Ben, biz orada oyalıyorduk. Onlar da orada kuleyi öldürüyorlardı. Bir kişi orada sadece. <laughs> Tamam tamam göster. Devam et. Devam. Dız bız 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 bız. Oh. Oh. Çık. Çık. Bugün de videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Ve hemen kapandı.